Evet, şu an Actyon Sport aracımızın sağ arka stop cam değişim montajını yapıyor Emrah ustamız. İŞCANLAR Otomotiv olarak montaj işlemimiz şu an gerçekleşmekte. Evet. Siyah Dyson değil mi abi?
Evet. Siyah olur, gri olur ama gri dersten dolayı atmıyoruz.
Evet, siyah Dyson'da böyle kenarlarına
Sigortası var. Arabanın sağ var ya
inceden inceden işliyoruz.
Arabanın sağ var ya, kapıyı açtığın zaman hemen kenarda sigorta tablosu var. Kapak var, kapalı. He, soldaki sol taraf değil, sağda var.
Sürme elini Bülent. Yapıştı mı çıkmaz.
Orada sigortası var. Bir de sigortasına bak.
Evet, şu an tüm kenarlarına dolaşıyoruz.
20 amperdir, 15 amperdir sigorta.
Şöyle daha yakın çekim yapalım. Evet, bize gelen sorularda hani stop camı montajı nasıl yapılacak, hangi usta yaptırım derseniz tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Almanız gereken sadece siyah bir Dyson. İnce işçilik gerektiriyor değil mi abi?
Tabii. Ne fazla ne eksik. Arada boşluk kalmayacak şekilde.
Sağa sola taşıtmadan güzel bir şekilde yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Yaza bakalım lazım ki ona göre. Abi yağ neyse ben hiç yağ.
Evet, yapıştırıcımız hazır. Şu an geriye tek kalan stop camımızı montajını yapmak. Evet.
Şu şekilde vurmaları daha iyi olur. Üstüne jelatin kalsın. Alt tarafını vurduktan sonra. Anladın mı abi? Bu bant çektiğimiz zaman iz kalır üzerinde.
He, tamam abi. Arka tarafı jelatini, iç tarafı jelatinsiz değil mi olacak?
Tabii.
Tamamdır.
İz kalmasın diye onu kullanmak zorundayız. Evet. Bu şekilde.
Şu kenarlar kaldı ama. İşte mi? Tamamdır.
Evet, iz kalmasın diye şöyle ortadan bastırmadan kenarlardan hafifçe
Şuraya da çek, şurada oturması lazım. Bu şekilde.
şöyle oturtarak, evet, kenarlardan hafif bir bastırımla ne yapıyoruz? Montajını gerçekleştiriyoruz. Çok basit. Sizler de yapabilirsiniz. Ve sabit kalsın diye ustamız tarafından stop camın üzerine bir koli bandı yapıştırılıyor şu an. Montaj işlemi tamam değil mi abi?
Tamamdır abi. Montaj tamam. Üstüne takarlar. Bir iki gün içerisinde bandı alıp çıkarabilirler.
Evet. Siz de bizden stop camlarınızı alınız. İŞCANLAR Otomotiv yedek parça farkıyla kendiniz montajını yapınız. Herkese hayırlı işler.